Tamamdır.
Oh.
Ben şuraya bir oynayalım.
Benim şurada bir görevim var.
Scav var bir tane.
E, öl öl.
Diğer yakınlarda adam var mı diğer? Sen biliyor musun bunları? Spawnları çözmüşsün.
Aa, genelde hep arkadan gelirler. Böyle sniper falan. Mosin'li adamlar geliyor arkadan hep buraya doğrunca. Mobilden yürüyoruz. Motelde de adamlar var. Ee, bir de şey Şika nerede vardı? Başka nereye doğru? Şunu bir
Şu Bridge Fracture'a gidelim mi?
gidelim, görevleriniz nerede varsa oraya gidelim.
Ama valla işaretlediğim yere gitmem lazım zaten benim.
Tamam. Yardırıyorum.
Bu scope'u hiç sevmedim ama.
Bu ne? Ne oldu?
Ben mi sıkım ben mi? Kusura bakma. Ya ben şu niye Red Dot'a geçmiyor? Alt bir de sol tık değil mi?
Ee, duvar kenarından bir kişi koşuyor.
Duvar kenarı adam koşuyor.
Oyuncu. Ee, üç yüze doğru.
üç yüz on.
Hop. Scav galiba çatıda. Olmalı.
Vurdum.
üç yüz ondaki adama dikkat ha. Yürüyordu yani. iki yüz doksana geçmiş.
Çıplak gibiydi ya. Benim görev burada bir yerde ama nerede olduğunu bilmiyorum.
İçeride olması lazım.
Jiro,
Ha,
Ben yaptım.
jiroskop falan diyor.
ha jiroskop. Onu bilmiyorum.
Dur burada değilmiş, bir yandaymış, dışarıdaymış.
Bu benim görevim yapıldı şu an. Bu anahtarı yok buranın bende.
Kime sıkıyorlar?
Uzak ya bir tık.
iki yüz altmış beşte. Ben bunu bir türlü düzeltemedim.
Tamam herhalde benim çıkış yapmam gerekiyor.
Okay.
Önümüze girip temizlesek güzel olur aslında.
Varsa diğer görevleriniz.
Lake'e gitmem lazım abi benim işte.
Neye?
Burayı temizleyip öyle gidelim belki.
Lake'e.
Evet evet.
Aynen.
Tamam. Diğer nereye gitti? Diğer?
Buradayım, geliyorum.
Alttan oynayalım ya.
Çok kebap gibi durmayalım abi lütfen.
Üst üst sıkıntı abi, alttan oynayalım bence.
Ama ke-, yukarıda lake yukarıda.
Alttan da low ground kalacağız.
Abi görev yukarıda.
Ama alttan çıkacağız tekrar yukarıya ama siz
Okey tamam.
Çıkarız.
bilirsiniz yine.
Tamam tamam. Gidelim.
Tamam tamam.
İleride scav mi o?
Adam
Aynen. Scav gibi duruyor ama e, emin değilim.
Evet, sikev sikev.
Scav.
sağdaki eve dikkat ya.
Evet, Scav.
Burada hayvan gibi çalışma oluyor her zaman.
Yardırdım ben buraya.
Geliyorum peşinden.
Yukarı çıktılar. Aykut.
Info var mı?
Okey. iki yüz elli de
İçeri girmemiz lazım. Adam yoksa tabii.
Oğlum aşağıdan gideceğiz dedik, yukarıdan çıkıyor. Ben anlamadım ne yaptığımızı ya.
Evet, yukarı niye çıktınız ki?
Burayı temizleyeceğiz. Burayı temizleyeceğiz önce. Scav var.
Ananı sikeyim.
Buraya girilmemiş, evet. Sandık duruyor.
Gerçek adamı. İçeri geçelim ya.
yüz altmış üç. yüz altmış, iki yüz elli pardon.
Bu şey olayını nasıl yapıyorlar Red Dot'a geçme olayını? Alt bir de so- sağ tık değil mi?
Aynen.
Ben yapamıyorum onu.
Red Dot'a geçmek derken?
Ya üç x var ya bende.
Alt sol tık da olabilir. Alt sol tık da olabilir.
Sol tıka bastım alt.
E, Hammer mı kullanıyorsun? Hammer mı kullanıyorsun?
Ya üç x var, bir de üstünde Red Dot var.
E, Red Dot'u takmamışındır.
Olsun oğlum oğlum.
Hem Hammer Hammer'da üstüne de şey takıyorsun ya bir tane.
Ha, aynayı takmamışsındır diyor. Doğru olabilir.
Aynen.
Olabilir, olabilir.
O, o herkes her Tarkov noob'unun yaptığı hata.
Bu bugün bugün benim de başıma geldi, öldüm.
Hı? He, sen o
Basıyorum basıyorum.
Ka- kader aynı olmasın. <laughs>
<laughs> Bence burada duraydık ya. İlerideki adamlar gelebilirdi bize.
Tamam, buralarda duralım.
Ha, ben okey. Takıma uyarım da normalde yatan bir adam değilim.
Bak genelden şu fabrika var ya.
Nerede fabrika? Yön göster.
İlerideki fabrika.
Önümüzde.
Haritadan göstereyim. Evet.
Şuralar falan galiba.
Evet. O genelde oradan adamlar orayı lootlayıp ileri geliyorlar.
O zaman hayırlısı diyorum. Ben şöyle bir çalıya yatayım ama sen çok güzel yattın çalıya, ben yatamadım. Dur ben de yatayım.
Daha ilerisinde.
Adam var yanımda.
Daha ilerisinden geldi ses.
beş beş yönünde adam var.
Belki buralar.
beş yönünde adam var. beş yönünde adam var.
beş yönünde.
Evet, tahmin yaptım.
Nasıl beş yönde ya?
Tahmin.
Biz varız.
Ses duydum ben.
Hocam arkamız beş yönü map dışı.
Duvar resmen. Biz abi
Yani.
Hemen evin arkasında.
herkesin beş yönü farklı anasını satayım.
Evin hemen arkasında şu ev var ya. Göstereyim haritadan.
Tamam ya, bizim geldiğimiz yerde var diyor işte.
Şu ev. Şuradan ses aldım.
Allah Allah. Şu,
Koşuyordu bildim öyle. Ses var. Yüz
şu önümüzdeki tek
Yaklaşıyorum size.
yönünde.
kat diye diyor.
Yüz yönünde ev, şey var. Çatışma.
Koşan biz mi?
Fabrika boş gibi ya.
Evin hemen yanında ses var.
Allah Allah.
Yürüyor.
Diğer, diğer halüsinasyon ya görüyor ya da ölecek az sonra.
Vallahi ses geliyor. Ses geliyor. Oyunum gitti. Ha geldi.
Önümüzde de var bu arada. iki yüz on tarafları.
Ben
Tamam o zaman abi yeniden olduğunuz yere gelin de arada tost olmayalım.
vallahi ses geliyor yanımda.
iki yüz onda da var ha.
Koşuyor adam benim.
Fabrika var o zaman. Tamam.
Fabrika var. yüzde yüz fabrika var.
Kanka ben geriye oynuyorum.
Ha, dikkat et, açıkta olabilir ha lan. Çünkü ses geliyor. Koşuyor bildin.
Tamam o zaman dış duvar alacağım buradan.
yüz yetmiş, aa, adam görüyorum yüz yetmişte. Dağda tepede.
Diğere git, diğere git. Diğer çatışıyor.
Vurdum vurdum. Sikevdi. Kaç yön dedin?
O zaman
Abi yüz yetmiş, yüz yetmiş duvarın arkasına geçti dağdan. Öldüremedim.
Gördüm gördüm, kafasını görüyorum. Kaçırdı be. Headshot atıyordum. Vurdum. yüz seksen, yüz yetmiş önde players vardı, vurdum. Headshot attım direkt.
Öldü mü?
Evet öldü. Bir tane da- daha var o.
Dedi sana.
Bir tane daha var.
Oynayalım mı o tarafa doğru?
Hayır.
yanaştım.
Oynamıyorum. Yenimiz güzel ya.
Yok abi yok dur. İki adam vur-, bir adam vurduk diye gitmeyelim dur. Bize bir tane konuşan, üç tane susan adam lazım. İki konu-, iki üç tane adam konuşuyor şu an. Ben dahilim bu arada yani yanlış anlaşılmasın.
Nasıl yani, anlamadım abi.
Ya bir tane kaptan lazım yani işte.
Ben
Belirleyelim ona uyalım yoksa her kulaktan her ağızdan bir ses çıkınca.
bence vurduğum tarafa oynamayalım. Ya. Ekip olabilir mi?
Bu sarı duvarın arkasından vurdun.
Hey, yüz yetmiş önde ya.
yüz yetmiş ya yüz elli yüz yetmiş duvar arkası.
Köprünün hemen önünde.
Benim sniper gibi bir şeydi değil mi o adam?
Yok ya, elinde D M R vardı galiba.
D M R sniper anasını satayım.
Oğlum ben duvar kenarındayım. Benim olduğum duvarın arkası mı?
Hayır abi hayır hayır.
Hayır.
Beyaz duvar mı?
Evet.
Hı, tamam.
yüz elli yüz elli işte abi.
Diğer arkamız temiz değil mi?
Yok, yüz yönünde çatışma vardı.
Okey. Burası çok açık, tehlikeli biraz.
Evet kaptan.
Tan.
Af- Fabrikayı bu adam tek başına temizlemiş olamaz. İlla ki vardır.
Skev.
Ananı bacın adam var. yüz kırk yönünde. Kaçıyor. Sürünüyorum geriye doğru.
Alacağım seni hemen.
Çok yakın. Ee, yardıma gelirseniz iyi olur ya.
Ölmedi.
Uçluyor mu ya?
Sağda da var biri, sağda da var. Bir mermi yedi.
Kaç kişiler bunlar ya?
Ah bir de görsem.
İkisi de öldü.
Beni alırsan iyi olur. Ölüyorum. Ölüyorum.
Aa, dur.
Geldim geldim geldim.
Ölüyorum. On.
Tuttum.
Ah, oldu tamam.
Koruyorum. Elinize sağlık bu arada.
Ben kalktın zannettim. Öyle öldü zannettim şey. Erdem.
Üçüncümüz öldü mü?
Ben burada iki kişi öldürdüm.
Tamam. Erdem'i ben çekiyorum.
Adamı görmedim bile ya. Dur bizimkinin eşyalarını alacağım. Ee, ne lazım sana?
Sen sen adam öldürdüğün adamın lootunu al, ben Erdem'i çekeyim.
Tamam.
Erdem hangisi?
Hemen öndeki.
Merdivendeyim ben.
Bu Erdem herhalde.
Beni kafamdan vurmamış, kalbimden vurmuş.
Adam full S K S geliyor.
Ben yine öldüm. Kalpten de öyle galiba.
Ameliyat kiti lazım bana ya.
Bende vardı ameliyat kiti galiba.
Sen de ameliyat kiti.
Olmayabilir. Aa yok, case'e koymuşum. Yok.
Kit var ben ama şey var. Var bende, veririm.
Dur kaç yerim kırık? üç tane var bende. dört yerim kırık.
Ee, fena yamuk.
Bende de birlik var. Attım önüne.
Basıyorum.
Ucu ucuna.
Abi senin
O neyle vurdu bana ya öyle?
U M P sağ, e, duvar kenarında kim vurdu seni?
Evet.
E, şey var. P doksan.
P doksan.
Senin kulaklığı getiremiyorum, bir de kaskı getiremiyorum artık. Onu bilgin olsun yani.
Okey.
Kulaklık ve zırhını getiremiyorum, özür dilerim.
Sorun değil.
Onun dışında her şeyi aldım yani. Varsa yerde kalacak kalan bir şey alabilirim. üç beş slot yer var. Adamın dogtag'ini almamışsın abi. Dogtag'ini yoktu adamın. Oğlum yirmi üç level adam.
Adam var. Adam var. Yanımda adam var.
Duydum. Duydum.
Gitti geçti.
Kimmiş ya?
Reload'dayım.
Kanka bu adam neymiş? Ben bu adamın rigini alabilir miyim ya?
Al al.
O zaman şöyle yapacağız. Şu adamın riginin üstüne gereksizleri atayım. Oğlum bu, bu adamın şu Elo'yu alın la yirmi K çantasında. Gördün mü o mevzuyu?
Hayır.
Adamın çantasını lootla.
Açmaya çalışıyorum. Bakıyorum.
Sana sadece öyle söyle. O kadarını söyleyeyim sana.
Az önce su içtim. Ha, içmemiş.
Sodayı içtim.
Ee, bunu nasıl alacağım ben? Nasıl alırım?
Aa vallahi ben istiyorsan almazsan ben alacağım yani bir şekilde.
Alacağım alacağım.
Heh, yani.
Çözüm üretiyorum.
Ha, aynen öyle. Nasıl korkuttum ama.
Çözüm üretiyorum şu an.
Abi su filan var burada, bilginiz olsun artık.
Var, veririm ben.
Az önce içtim.
Bunlar para ediyor mu?
Vallahi bence
Bunlar etmiyor. Ee, ben şu rigi atıyorum komple. Su da içinde.
Sipping on gin and juice, laid back.
Yayın açabilir mi istiyorsan?
Benim yayın açık.
Olur.
İstersen bak.
Tamam. Tam oradan bakayım ben, okey.
Tamam.
Hocam yalnız senin yayın açık değilmiş.
Twitch'te.
Aç, açıyorum ben, ah, açtım. Tw-
Ha tamam tamam. Twitch'teymiş, okey.
Twitch'te mi?
Hı hı.
Twitch'te yayın mı? O zengin, o ünlü olduk.
Yok, kimse izleyen yok.
Hayda, ünlü olamadım yine bugün ya.
<laughs>
Bugün de ünlü olamadım ya. Oğlum ben üç yüz kiloyum ha.
Göreviniz varsa gidelim oraya.
Direkt çıkışa gidelim ya.
Yine direkt çıkışa gidelim. Zaten yine e, er, er, neydi lan? Erdem.
Erdem.
Erdem'in zaten yine su, göle gitmen lazım değil mi Erdem?
Evet evet, göle gitmem lazım.
Mesela şu an Erdem'in çantasına koyduğum eşyalar Erdem'e gidecek mi?
Geliyor arkadan. Evet.
Gölden çıkış yok.
Hayda.
Düz devam. Yolu takip ediyoruz.
Şimdi Erdem'in bak Erdem'in çantasına koyduğum bak. Ama Erdem'in olmayan eşyalar.
Şu an senin senin üstünde mi?
Yo yo o gitmez o.
Evet.
Erdem'in eşyaları senin üstünde mi? Çıktığın an ona gidecek.
Evet evet.
Çok açık buraya. Şu pencereden yiyebiliriz.
Düz devam etseydik niye böyle indik ki ya?
Sağ duvara yapışalım.
Staminam da olsun.
Overweight'im dolmuyor stamina. Doğru düzgün.
Çok yakın ya bunlar.
Şey diyeyim, bunlar çıkışta.
Bence de hemen koşalım da. Sis, sisiniz var mı siz?
Yok, bomba bomba hiçbir şey yok.
Yok.
Lan benim adam ölüyor. <gasps> Açlıktan ölüyor adam.
E G var.
Ha, yemek yiyecek var da.
Aa, yemek vardı o kadar anasını satayım.
Böyle çıkıyoruz çıkıyoruz. Gelin. Tam arkasında doğru mu?
Diğer F F var mı oyunda? Friendly Fire.
Nasıl yani?
Takım arkadaşının damage yiyor mu? Bakayım mı? Yok, yemiyor.
Yok yok.
Yok ki bu.
E, grenade de yiyor işte.
Sadece bomba ve bomba ve şey.
Grenade diyor mu?
Evet yiyor. Ve molotof. Onlardan yiyor.
Çıktık biz Erdem.
Tamam.
Abi siz o kadar çatıştınız. Eğim koydum bakıyorum. Yok bomboş. Meğersem tümsek varmış. Tümseyi görmüyorum çalıdan çimenden. Adam arkanızdaymış ya. Arkasındaymış tümseyin olay. Bana yeni map açıldı.